Anne.
Ben de <laughs> baba olayım mı?
Baba.
Sen de baba oldu, öyle baba oldu.
Ben baba olacağım.
Hadi anne baba.
Doğudan gelmiş.
Ya oğlum sen ne istiyorsun ya?
Baba sen niye ayın gibi konuşuyorsun ha?
Anne tavuk pişti baba. Sucuk versene baba.
Oğlum az sus, peşimizde katil var, katil.
Lan gerizekalı.
Açım.
Kokteyl var.
Zekalı.
Boncuk.
Efendim.
<laughs> Olmuş bu ya.
<laughs> Fırat abi girmiş bile değil mi yanımda?
Kolay gelsin biraz. Efendi abi geldi ya. Hanım, hanım. Ya şu mangala yallayacak
Efendim baba.
Ne diyorsun lan?
bir şey getir, yallayacak bir şey.
Ya bey.
Bana dedi onu salak.
Hamza
Bey bu
Ana
sana
çocuklara vurma bak.
sen bana
gerizekalı mısın?
Ya baba ya.
salak deme, senin ananı bacını var ya.
Karı aptal.
Aptal orospu çocuğu, aynen net geliyoruz.
Aynen annene geliyorsan niye küfür ediyorsun lan?
İyi yayınlar Lord Fotoğraflar Zeki Bular'da
Ben, ben de seni söylemezsem katile yerine.
Eyvallah. Alo.
Kimsin?
Ne?
Alo.
Bana, beni, ha baba.
<laughs> Merhaba.
Oğlum, oğlum anan seni nereye gitti? Sana anne nereye?
Baba vallahi görmedim ha, annemi görmedim ha.
Sen, sen beni takip et. Beni takip et.
Ben, ben senin peşinden geleceğim baba, tamam.
Ya kendi...
Karı, karı sen kimsin?
Öyle yap.
He.
Çık la buradan. Çocuğumun ahlakını bozuyorsun. Çok açık giymiş. Çık buradan.
Tamam.
Ya baba kötü gözüküyor onun.
Bakma, bak. Ergenlik yaşındaki, buluk çağındaki çocuğun önünde gittiğine bak. Kovdum onu.
Götünü gösterdi vallahi ahlakım bozuldu ha.
Önünde koparan bir şeyler var ha. Murtaza.
Ya bilmiyorum baba, bu niye böyle oldu?
Murtaza.
Soğuktan herhalde, soğuktan soğuk.
<laughs> Oduncu gömleği.
Baba sen bana niye Murtaza ismi koydun ki?
Büyük büyük babanın adıydı. Sekiz karısı vardı onun. Onun gibi oldu. Öyle yaptım.
Ya ben karı istemiyorum ya.
Sekiz karısı.
Karı istemiyorum.
Oğlum sen...
Mama, mama ben öyle demedim yani, sekiz tane istemem dedim.
Seni kafana sıkarım ha. Seni kafana sık.
Baba vallahi demedim, tamam alacağım vallahi Murtaza olacağım. Aa, benim adım Murtaza'dır oğlum.
Ben Mehmet'in oğlu yumuşakmış dedirtmem ha. Yürü la.
Tamam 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 baba.
Nerede o karıyı bula? Yürü yürü o karıyı bulak. O çıplak karıyı onu bulak.
O karıyı benim bul, ben onun amını ağzına çıkarırım.
Aa işte bu.
Çocukları şeytana adayım, sen ne yaptın? Mehmet'in oğlu böyle olacak.
Tamam baba tamam ha.
Babayı takip et.
Ya gerizekalı.
Ha, gel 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 buraya. Murtaza gel gel.
Ama tamam bunu ben bu.
O, sen... Merhaba. Bayan buldum bayan.
Merhaba.
Ma merhaba bayan. Götünüz çok güzel ha.
Öyle olur mu oğlum? Ayı öyle olmaz, öyle öyle olmaz.
Çocuğunuzu alır mısınız üstünden? Şu kokuşmuş çocuğunuzu alır.
Tamam bayan, özür dilerim bayan. Murtaza geri git oğlum. Özür dilerim bayan.
Tamam baba ya.
Oğlum sen o kız mısın? Sen o kız mısın?
Ne diyeyim baba ne?
Ya.
Nasıl?
Ama aklıma ilk o geldi.
İyi, <laughs> tamam olmuş olmuş. Tamam.
Ama ama lazım.
Bayanı takip et sen, sen bayanı ta ben ananı bulup geleceğim ha.
Benim
Bayan kaçma, sakın kaçma.
ya bana yardım eder misin?
Ben sana zarar vermem. O baba iki tane bayan var ha.
Ha, ha cennete düştün ha, cennet cennet ha ha.
Kitle kitle. Kapıyı kitle. Ya geliyor.
Ya ben ben bir şey yapmayacağım size.
Kaçamıyorum.
Ya.
Şş, beni bir dinleyin. Harbi beni bir dinleyin.
Hiçbir şey
Ne füzesi ya
Beni babam zor.
bulamadık.
gerizekalı sahilde.
Beni ben ya beni bir dinleyin.
Bende benzin var, hiçbir şey yok.
Beni babam zorluyor.
Araba anahtarı.
Ben yoksa ben yoksa erkeklerden seviyorum.
Ya gider misin? Kokuyorsun. Gider misin? Kokuyorsun.
Ya defol git başımızdan çocuk.
Ya bir kere
Gider,
Gel
ya bir kere ben
gider misin?
tatlım biz gidelim.
ya ben ya beni de alın.
Tatlım arabaya gel.
Benim hiç arkadaşım olmadı.
Ya bırak bizi. Ya bu ne yapıyor?
Ya bizi niye Safiye?
Murtaza?
Ya baba bu kızlar beni görünce kaçıyor ya.
Crusher'ı bulduk bulduk. Fuse'leri bulduk.
Beni kaçıyor.
Nerede?
Murtaza?
Şeyde, Bridge'de.
Efendim baba.
Allah yine bende. Ulan.
Bridge'de.
Oğlum sen ne dedin içeride?
Koş bize koş.
Ben seni duydum ha. Ben burada oturdu seni dinliyordum.
Ulan kaç ulan kaç geliyor lan.
Tora cinayetli.
Abi burada burada baltalı bir adam var, beni kovalıyor.
Ben ama ben kızlar biraz korkmasın
Ulan
Yardım etmeliyiz, gelin gelin.
diye yalan söyledim onlara. Hani dedim korkmazlar.
Ha ha okey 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 okey.
Psikopat aileden kaçabilir miyiz?
Baba sen İngilizceyi ne ara öğrendin?
Acil.
Gel beni takip et. Ana, sana ona nerede?
Aa, inanılmaz kesin.
Ben annemi hiç görmedim bugün.
Ya nasıl görmedin? Nerede o karı?
Bilmiyorum, beslenme çantamı verdi gitti de.
Ben Camp
Abi
Aha kardeşim
Hillbrook'tayım bu arada abi.
kokuyorlar. Aynı kokuyorlar.
konuşuyor bak.
Kesin bu anne.
Üzeyir! Oğlum! Oğlumu bırak orospu çocuğu!
Baba!
Oğlumu bırakacaksın!
Baba!
Üzeyir!
Ya kardeşim.
Kız öldü Üzeyir, kaçın!
Ya yardım.
Murtaza, Üzeyir beni takip edin.
Annem hepsini öldür dedi.
Bey! Bey!
Baba ben yoruluyorum baba.
Adama ilk oyundan Jason gelmiş.
Baba, baba bende astım var biliyorum baba, koşma sen.
Ben sana geliyorum. Şey burada.
Sert koşma.
Fuse'um şey nerede?
Kampüste bir aile istemiyorum.
Biz aile olup neleri atlatmadık.
Ben sana çok yakınım şöyle yakın olmasın.
Hanım!
Sana benim.
Bir canavardan mı
Ya baba.
Hanım!
korkacağız?
Onu yere bırak, kendini feda et. Anaçlık yap.
Beni aldım. Lan beni bırak.
Aa çocuğum al.
Bırak.
Kardeşim.
Neyse bu salaktı, bu salaktı.
Tüm ailenin
Afrika'da
Diğeri daha iyi, gel gel.
gözü önünde.
Dedim.
Ya anne ne diyorsun sen, nasıl bir kadınsın ya?
Olsun olsun, bu salaktı. Bu ölsün.
Kadın!
Aptal kadın.
Hamza sen ölme oğlum.
Kadın!
Tamam tamam annem.
Kendini benim için feda et.
Ya annemi.
Ya daha çocuğumuz var, biz bundan bir tane daha yaparız. Bu versin bu.
Dur dur dur.
Hamza. Ya
Hamza.
Dur bir dakika dur.
Hamza.
A abla.
Yukarıda Allah var, ben isteyerek yapmıyorum. Anam zorluyor. Bu kim?
Ya.
Bırak ulan beni.
Ya hey.
Baba içeri gir.
Babanı kurtar.
Babayı bırak.
Babanı kurtar.
Hamza babanı kurtarsan.
Babanı kurtar.
Ba baba, baba.
Babanı kurtar. Babanı kurtar.
Görüyor musun ya? Aa.
Baba.
Hamza gel oğlum buraya.
Polisi arayalım mı istersen?
Baba.
Evi biliyorsun.
Babamı bırak. Pis adam.
Ananı sikeyim, silahım yok, hiçbir şeyim yok.
Ya biz bu çocuğu ne diye yaptık ya?
Anne.
Oğlum buraya gel, onu bırak, geride bırak, şişko o.
Ya bunları kim aldı kampa amına koyayım?
Bunları kim aldı kampanya ya? Hanım.
Ananı sikeyim.
Ya bu telsizi meşgul tutma. Telsizi meşgul tutma.
Anne
Gel
Bir şey
konuşma
buraya gel.
atıyor bu.
lütfen.
Aa!
Anne.
Bak Hamza gel buraya, sana bir şey diyeceğim oğlum.
Tamam anne geldim anne. Dur. Anne içeri gir. Ha.
Ya sen bir dakika, sen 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 ne yap hanım hanım sen ne yapıyorsun?
Ya sen nasıl bir çocuksun oğlum?
Ha.
Buyur be. Ya bu Hamza sen az önce bak baban öldürek sen öne atlaman lazım.
Ona bir dakika, ona ilk ismiyle hitap
Hayır.
Allah ben ben tamam ben
et. Ona ona
Anneme niye vurdun?
tamam vurma vurma.
Aptal adam.
i ona baba la ne biçim konuşuyorsun lan?
Aa!
Öyle konuşma oğlum, öyle konuşma.
Aa!
Lan bana ne? Oğlum bana ne vuruyorsun? Ya ben ben gidiyorum. Jason Bey.
Hanım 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 sen orada camdan
Anne gel anne.
Lan aptallar ne yapıyorsunuz lan burada?
atladın, sen senin senin altı gözüktü, altı altı gözüktü.
Şşş. Bir dakika, kadına el kaldıramam.
Dikkat et böyle şeylere.
Ben dayı ben ben polisi çağırdım.
Ka Sen bu kadına bir daha el kaldır bakayım, senin kafanı vurmuyorum ha.
Alın hadi bakayım. Bu kadın hakları. Heh.
Aa!
Aa, ışıklar gitti, ışıklar.
Işıklar gitti.
Işıklar gitti. İyi yarrak yedin. Gerizekalı. Buraya mı getirdin kotili?
Ya. Anne.
Ya gerizekalılar sakin olun, ben onu halledeceğim
Kotili buraya mı getirdin?
Tık tık tık.
ya. Arkamda dur. Arkamda dur.
Anne beni dinle anne.
Cama bakan var mı?
Anne.
Işlık yak, ışlık, ışlık yak, ışlık.
Oy. Şunu yanına yan.
Sen o, sen o kap...
Beni, beni görmüyor, beni görmüyor.
Anne.
Senin gibi on sekiz tanesini avladım Jason.
Ben kadın haklarını çağırdım. Siz var ya buradan kurtulsak bile. Ahmet.
Ya sen hala konuşuyor musun?
Sen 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 içeri gireceksin Ahmet, buradan kurtulsak bile.
Ya anne. Baba.
Bana kimse kaldıramaz.
Bak bak camdan bakıyor. Senden
Ya.
Selamünaleyküm.
korkmuyorum Jason.
Bak sende silah var.
O
Bana cevap verin.
Ağzına!
Allah Allah!
Ah! Ah! Kaçın kaç.
Kaçın lan, kaçın, kaçın.
Kadir. Silahlı abi.
Efe.
Abi. Ben bu karıyı öldüreyim.
Ha ha.
Zaten bacağı kırıldı. Bu aküyü alıp arabaya tokarız.
Baba geliyor. Canavar geliyor baba.
Bence de.
Yok yok ben.
Vur kafasına.
Hayır hayır ben gerçekten bak ben yeniden takarım bacağımı şurada.
Katil.
Hayır.
Katil.
Babama.
Yatağın altına girdi, bu karıyı öldür.
Ha, ya baba ne diyorsun?
Yatağın altına girdi.
Yani ah!
Kaç lan kaç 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 kaç.
Baba. Anne. Anne gel.
Sırayla oğlum, sırayla oğlum, sırayla.
Hadi, hadi, hızlı, hızlı, çabuk, çabuk, seri
Hızlı.
Yetişemedin.
Seri adımlar, seri adımlar. Kaçsana aptal evlat.
Aa, baba yardım et anne. Anne.
Murtaza.
Seni kimse istemiyor.
Lan salak da oğlum kaç.
Murtaza.
Kendine gel Ahmet.
Yandan bak.
İbne miydin doğru söyle.
Ahmet kendine
İbne miydin doğru söyle.
İbneyim, İbneyim.
İstemeyin.
Kaç Ahmet kaç.
Son sözleri İbneyim oldu.
Ulan Ahmet senin de oğlun ibne çıktı ya, daha gözün açık gidersin ha. <laughs>
Doğru konuş benim oğlumla.
Geliyor.
İbne ibne öldü ha. Aha annesinin evi lan. Ananı sikeyim.
Ben giyerim, ben giyerim.
Kotil gelme seni anayı sikerim ha. Bak burada annen var vallahi sikerim ha.
Giy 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 giy.
Burada o-
Giy, giy, giy. Vallahi öldürürüz, vallahi öldürürüz. Ben de buradayım. Hadi, hadi oğlum.
Hadi oğlum.
Hadi oğlum.
Hadi oğlum.
Dayı önden gideceğim.
Kapıyı ben tuttu.
Önden gideceğim.
Hayır hayır kapıyı ben tuttu. Onun maske düşmesi lazım.
Düşük düşük değil maskesi.
Onun maske düşmesi lazım. Onu ben kapıyı tuttu.
Düşürürüz ya.
Kapıyı tuttu ben ha. Kotil.
Şu palayı alamıyor mu ya? İlla pala lazım değil değil mi?
Kotil. Kotil. Seni ben Ahmet korum ha.
Bir dakika dur. Vurma. Bir dakika vurma.
Çık orada. Ne vuruyorsun ya? Ya vurma vurma bir saat.
Vurma dedim. Vurma dedim.
<laughs> Koyuyor.
Oğlum.
Dur bende bıçak var dur.
Ne oluyor orada, katliam oldu.
Ya kardeş biraz kilo verir misin anasını?
Geçtim ben geçtim.
Hırkayı giydirdik, öldürebiliriz aslında.
Lan! Ben yakalayayım.
Aa annesi sanmış.
Ben oyalarım sen kaç.
Hırkayı giydi. O niye oyalıyor? Onun ölmemesi lazım.
Beni?
Neyse.
Aha.
Anne? Anne?
<laughs>
Tamam anne.
Boşa
Dur bakayım.
Anne!
harcadılar, boşa harcadılar. Boşa harcadılar, boşa harcadılar.
Ne kadar dedim sen niye şey yapıyorsun? Ben bunu bıçaklayacağım da.
E hani bu yere diz çöküyordu, domalıyordu, bir
Kaç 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 kaç.
Öldüremezlerdi ya zaten.
şey oluyordu.
İkisi yaralı zaten.
Ay ananı
Maske düşmedi.
Hayır, maskeyi düşürmesi lazımdı.
karısı.
Boşa harcadınız abi. Niye?
Ama işte yeterli şey yok, adam yok yani, baksana ikisi de yaralı.
Baba ben öldüm.
Abi boşa harcadılar. Hasar verip maskeyi düşürüp öldürmeleri lazımdı. Öldürebiliyorlardı abi. Evet.
Hayatta olan var mı?
Ne kaçırdık? Ya mis gibi çoğu kaçtı tam bir shit day.
Sesimi duyan var mı?
<laughs> Hoş geldin. Abi bu hayattaki en mükemmel şişmansın.
Beni dinleyin. Bu Tonuncu Ermes'in son videosu.
Bir daha bu akşam güzel bir anlatırsan efsane olur.
Eğer sesim buradan dokuz bin kişiye gidiyorsa bilin ki buraya sakın gelmeyin.
Aklıma gelirse anlatırım. Mor çatı imdat. <laughs> Kemal iyiydi bu oyun.
Buradaki herkes öldü. Ben de büyük ihtimalle birazdan öleceğim.
Sergio yayınlar Çakıl hayatıma selamlar. Selamlar buradan Kill You five tüm arkadaşların cebine koyayım seviyoruz.
Eğer eğer polis akademisine giderseniz bunlara kanımın son damlasına kadar savaştığımı söyleyin.
Eyvallah.
Lan!
Abi ne kadar çok bağış bağış gelmiş ya.
Orospu karı!
Lan sen... Aa,
Lan oğlum dur, ben ben ana karakterim lan, ben ana karakterim Orhan.
Yapma yapma yapma. Yapma.
Furkan Pro hoş geldin. Buğra Aydemir on üçüncü Cuma mübarek olsun demiş. Eyvallah. Deniz Toma on T L gönderip link atmış.
Abi best R P'ydi bu arada ya.
Ama kırmayın orayı ya.
Bakacağım ona. Alp Gedo on altı ay olmuş. Çok teşekkürler. Üzeyir burada, sen neredesin baba? Hoca ilk başım o da sana yazmış seviyorsun vilanjör. Üzeyir
Oğlum Fırat abi çok iyi ya.
Herife ilk, ilk, ilk oyunundan şey geldi amına koyayım. Jason geldi. İyi de o yaptı ha. En iyi Jason'dı şu ana kadar.
Ha.
Tabii canım, böyle
ayıp oluyor, ben kötü müydüm?
Sen malsın oğlum, bu real Jason yani.
Vallahi Fuat en iyisi.
Yalnız harbi ha bak şey yapıyordu Ahmet abi ilk bana geldi. Camdan bakıyor, bekliyor beni orada falan böyle.
Oğlum haç şey diye öldü ya. İbneyim, İbneyim.
Şey gibi. <coughs> Güneşi gördüm diye bir film vardı ya.
Oğlum, O arada töre cinayeti işleyecektim. Ses kalabalığı var diye derdimi anlatıp işleyemedim.
Sen bu arada evlatları karıştırdın.
bak,
İbni olan ben.
Abi şey çok iyiydi ya. Sen Murtaza'yı dövüyorsun ya, bize şey yapıyordu.
Kemal şey diyor ya, Ahmet sen öldün. <laughs> İçeri gireceksin diye.
Murtaza?
Baba ben top değilim ha.
Oğlum ben bu müzisyeni o kadar dövdüm. Yepyeni dolaşıyor ortada amına koyayım.
İşte kadınların sırrı bu zaten.
Tek, tek Bu arada ya.
İşte bu abi. I can take it dedi ya. Hit mi dedi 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 dedi. Hasiktir.
Bebeğim. Ay canım yukarı bak.
Yok.
Ya yok. Annen seni istiyor. Seni öldürmeyeceğim, eve getireceğim.
Sigara da var ağzında ya.
Bırak Bırak ya.
Bana müzik yapacaksın. Raks edeceksin. Gel yavrum gel.
Onunu sikim benim cesedim.
Onu abi ölüye bile şey yok abi, saygı yok. Hadi eyvallah.
Aslında ne kadar da kaslı kollarınız var. Bıraktım sana
Böyle bırakacağım. Ölüsünü severim.
Direkt söylüyor. Aslında ne kadar da
Evvelator hoş geldin.
That's my
Aptallar.
Mommy has a reward for you. Come home, sweetie.
Geliyorum anne.
Oğlum ayakta kaldın mı?
Güzel anam benim, güzel anam.
Abi anahtarı da bulmuştum ya.
Hakikaten güzelmiş ya. Abi ne tauntladık ama orada ya.
Anahtarı da bulmuştum ya.
Dino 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 Dino.
Şeyde yarıldım ya. Jesse gelme ana.
<laughs> Annesi de içeride.
Abi oynadığım en iyi oyundu ya.
Hakikaten şu ana kadar en iyisi buydu.
Abi şeydeki fake de çok güzeldi. Yatağın altında kaldım ya.